Buyurun.
Yar aman, cihanda var mıdır acep böyle yar? Sevsen azarlar, sevmesen azarlar. Ağlatıp gözlerim kan ile boyar. Silsen azarlar, silmesen azarlar. Of, of, gönül hey. Yar aman, her ne söz söylerse çelmece söyler. Dertli der onu mu delmece söyler. Diye bilmece söyler. Bilsen azarlar, bilmesen azarlar. Of, gönül hey. Yar aman, aman dostlar, kim görmüş böyle dilber? Bilmem bu cefayı bana mı eyler? Yanıma gel diye kendi emreyler. Git, gitmesen azarlar.
Of, of, gönül hey. Yar aman, yarın nesi vardır yürek delmeden, çare vaslı yok sanki ölmeden. Neler yapar kırılırsın gülmeden. Gülsen azarlar, gülmesen azarlar. Of, of, gönül hey aman.